All right, there, there was info. It was quiet. Once again, Vanity trying to get away with the gate crash, and TenZ cleans him up just in the nick of time. He's already gotten two with the Ghost, and there's great information to understand where the rest of them are. Gets cleaned up for the third. TenZ gets another one onto Whippy. As Zellsis shows up, he was playing back showers this entire time. He's now going to show up to the site. He's going to get cleaned up. A four K on the round for TenZ. A great pistol for Sentinel.
üç yüz I Q flash atıyorum, izle.
Gözümü açabilir miyim? Oynayamam.
Birazdan. Kör bir tane solda.
O şu anda şeyde. İki tane lamba var.
Ne oldu şimdi?
Ben neydi attım?
Giriyor muyuz? Girdim! Allah!
Selamünaleyküm. Oha. Oy!
Late lurk, this flank, it has been detected. Dapper's looking for it on the back. He's actually going to take down Boaster, and there goes the spike tapped. It's going to be Fnatic having to force the issue, moving closer now. They've got to close the distance because the stick seemed to be coming, but TenZ comes off of it to get the frag, to prevent the trade. Has to stick it again. Does he have time? Can he make it work? Oh! Fnatic able to take that one.
Öyle vurdum, neyi vuramadım ama.
Hold on. Oh, you're going in. Okay.
Come. Attım. Coming in. Drop.
Tek operator.
Ne yapıyorsun oğlum? Neler aldım amına koyayım.
C T C T C T hop.
Alıyorum.
Oy! Oy, ne diyorsun sen?
Bol çekti be insta. Bol üstü pikliyor. Atladı geri aşağıya.
İki öldü.
Tamam, şu an B tek, şu an B
Nice.
İki öldü lan.
İki öldü diyor.
Bir tane daha var ama.
Short var.
Tamam, short'ta oynarsın.
Bir tane daha öldü ha.
Nice oğlum.
Avrupa'yı aim lego.
Valorant.
Bir düşman kaldı.
Oh, wow Sage. Oğlum ne vurdu?
Ya oy. Oy Reyna'ya bak oğlum. Sildi bizi. Oy aslan o ne lan? Oy. Oha! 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 Klip klip. Oğlum seni izliyordum kanka. At silah at. Oğlum bak bir vurdu.
Biri gitti. İyi uykular.
Dönelim be.
Tamam Yo yo oynayalım be ya bence.
Dönüyormuş gibi yapalım, geri gelelim.
Deşim var benim. Ben önden oynayayım istiyorsan.
Görüş kısıtlanıyor.
Longa gidelim mi? Bir tane şeyim var, zehrim var.
Olur, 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 Sen neyim?
Görüş kısıtlanıyor.
Side arkası geldi, otuz vurdum.
bir H P ya. Heal bekleyecek.
Bir düşman kaldı.
beş yeter, beş yeter. Helal! Helal lan! İşte bu be!
I'm, su I'm suppressed.
Yeah, me too. I'm going back to Rafter.
He's Raptor, he's Raptor, he's Raptor. I mean, uh, pipe. Two pipes, two pipes. Sova and Teo.
Jordan. Dashed it.
One backside, backside, backside.
Shouty there.
Nice, good job.
Shouty's there, Shaq. Like Papa. Popular, ocular.
Hiç vurmadım.
Görüş sağlıyorum.
Helal! Aslanım be!
Helal.
Flash atacağım
dört kişi gördü bıçak. Bıçak dört kişi gördü. Helal.
üç daha var.
Geldi geldi. üç tane, dört tane.
En az üç tane yılım var.
One enemy remaining.
Already up to your right. I mean, sidewalk, still sidewalk.
Oh! Gitmez kanka o. Phoenix'e güzel gidiyor. Viper'a güzel gidiyor. Kombinleri bana sor sen.
Jetten oynayalım.
yedi yedi Killjoy yedi açamaz açamaz.
yedi yedi Açamaz go.
açamaz. Nice oğlum bu bir.
Ananı sikeyim ben burada kaldım.
Uy ananı sikeyim işte yeni
Ben burada kaldım. Vupti vupti şurası oldu.
Oğlum dur dur buz kırsanız amına koyduğum oku. Oğlum o duvar niye yeşil lan? Lan ne oluyor?
Çıktılar, atladılar.
Çıktı.
Oğlum atladı.
Nice.